Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık sünger pankek hazırlıyoruz. Muhteşem oldu. Tam ölçüsünde, tam tadında bir pankek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kakaolu fındık kreması ve çilekle servis ettim. Siz dilerseniz bal, kaymak, reçel veya sade olarak bile, tek başına bile çok lezzetli bir şey. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hamuru için bir yumurtayı çırpma kabıma kırıyorum. Üzerine bir çorba kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve çırpıyorum. Çok uzun süre çırpmaya gerek yok. Şeker eridikten sonra çırpmayı bırakacağım. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Bir çorba kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı da un ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilyayı da üzerine ekliyorum. Ve içerisinde topak kalmayacak şekilde çırpıyorum. Bu işlemi başından sonuna kadar telle de yapabilirsiniz. Ben mikserle yaptım pratik olsun diye. Spatula ile toparlıyorum. İçerisinde birkaç topak kaldı. Onu da daha sonra ezerek tamamen pürüzsüz bir hamur elde ediyoruz. Isıttığımız tavaya birer kaşık çorba kaşığı kullanabilirsiniz. Kepçeyle göz kararı büyük kepçeyle azar azar şekilde dökebilirsiniz. Ben bir sos kepçesi kullandım. Çorba kaşığından miktarı biraz daha fazla. Bu şekilde 16 adet çıktı. Siz çorba kaşığıyla dökerek yaparsanız 20-21 adet çıkacaktır.
Ocağın altı çok açık değil. Dikkat edelim buna. Birden yanabilir. Kısık ateşte. Bir tarafı artık göz göz olunca diğer tarafını çevirerek arkasını da pişiriyorum. Çok fazla bekletmiyorum ya da çok kızartmıyorum. O zaman pankeklerim kuru olur. Kısa sürede arkalı önlü, zaten çok kolay pişen bir hamur. Böylece yumuşacık, gerçekten tam bir sünger gibi piştiler. Hamurun tamamı bitene kadar bu şekilde arkalı önlü pişiriyorum. Biraz soğuduktan sonra servis tabağıma alıyorum tamamını. Yanına çilek dilimleyerek servis ettim. Muz kullanabilirsiniz. Şeftali mevsiminde şeftali ile çok güzel olur. Kakaolu fındık kremasını üzerine sürüyorum. Ardından çilek dilimlerini ekleyerek tüketiyoruz. Pankekin kıvamı, tadı muhteşem oldu. Tek başına bile çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz yorumlara bana da fikrinizi yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.